Değerli dostlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Dün bir canlı yayın yapmıştık. Bugün de devam ediyorum. Sevgili dostlarım, bugün Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergun Atalay'ı makamında ziyaret ettim. Ve birlikte Türkiye'nin iki milli, iki vatansever kuruluşu, iki büyük, çok büyük kitle, e, Türkiye Barolar Birliği ve Türk İş olarak Ergun Atalay'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Türkiye'ye gözdağı vermeye kalkan, kalkışan o garip tweetlerini kınadık. Ha diyeceksiniz ki ya sen kınasan ne olur, kınamasan ne olur? Öyle değil değerli dostlarım. Öyle değil. Bu bir milli mesele. Ve Amerika Birleşik Devletleri veya bir başka devlet bizim kendileri tarafından tehdit edildiğimizde tek vücut olduğumuzu, her zaman olacağımızı bilirse ona göre davranır. Trump öyle yapmış ya da böyle yapmış olabilir. Popülist bir e, politikacıdır. İç politikaya oynar, oraya oynar, buraya oynar. Ancak Amerika Birleşik Devletleri hükümeti içinde, devletin içinde hiç kuşkusuz emin olunuz Türk İş Genel Başkanı'nın ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın birlikte yaptığı açıklamayı dikkatle not edenler vardır. Hiç kimse Türkiye'yi bu saygısız üslupla tehdit edemez. İşin aslı ne? İzin verirseniz kısaca sizinle paylaşayım. P K K denilen hain örgüt, Y P G denilen Suriye'deki örgütle aslında aynı yapıdır. Bunu öyle delillendirmeye falan gerek yok.
Bunların üst karar organı Kongre Gelin, Kongre Gelin tüzüğünde P K K'nın ve Y P G'nin aynı örgüt olduğu yazar. Bunu unutmayalım. Şu halde, şu halde Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de IŞİD'e karşı diye P K K ile işbirliği yapması kabul bile edilemez. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ni bölmek isteyen, Amerika'da öğretmenleri, çocukları, kadınları katleden bir örgüt olsa ve o örgütle işbirliği yapsak, Amerikalılar ne hissederse biz de aynı şeyi hissediyoruz. Eminim ki şu an şu yayını şu dakikada seyretmiyorlarsa bile e, Amerikan sefaretinden, Amerika'nın e, bilgi kaynaklarından izleyenler olacak. Herhangi biri olarak konuşuyorum. Ama aynı zamanda Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak da konuşuyorum. Bir ülkenin tüm barolarını ve avukatlarını temsil eden birisi konuşuyorsa, bir ülkenin en büyük işçi kuruluşunun, işçi sendikasının başkanı konuşuyorsa bu ciddiye alınır. Bu dinlenir. O yüzden emin olunuz şu an e, bu dinleniyor. Türkiye'yi, Türkiye'yi bir kenara koyup P K K ile işbirliği yapmak dostluk değildir. Müttefiklik asla değildir. Asla değildir. Ve bu uzun vadede herkese zarar verir. Sevgili dostlarım, şu ayrımı biz çok iyi yaparız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgede hiçbir etnik veya mezhepsel topluluğa düşman değildir, karşıt değildir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mustafa Kemal'in belirlediği felsefe üzerinde yürümektedir, yürüyecektir. Türkiye Cumhuriyeti Suriye'de dün bazı yanlışlar yapmıştır dış politikasında, doğru. Bunları en yüksek sesle söyleyenlerin başında geliyor. Ancak yanlışların farkına varılmıştır.
P K K'ya karşı net bir tavır alınmıştır. IŞİD'e karşı net bir tavır alınmıştır. Netice itibariyle Türkiye şu anda bölgede istikrarı sağlayan en önemli güçlerin başında gelmektedir. Amerikan başkanı çıkıp da Türkiye'de ilkokul öğretmenlerini öldüren, askerlerimizi şehit eden, kendine haraç vermeyen köyleri basıp katliamlar yapan bir hain örgütü korumasına alarak konuşursa bunu Türk milleti kabul etmez. Amerikan halkının da buna karşı çıkmasını bekliyorum. Kürtler ayrıdır, P K K ayrıdır. Biz bunu herkesten çok daha iyi biliriz. P K K'yı Kürtlerin, Kürt halkının temsilcisi olarak görmek en büyük ırkçılıktır ve teröre destekçidir, destekçiliktir. Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan bölgede ben terörle mücadele ediyorum diye askeri güç bulundurup diğer yandan dünyanın gelmiş geçmiş en tehlikeli, en gaddar, en hain ve aynı zamanda uyuşturucudan beslenen bir terör örgütünü desteklerse bu kendi halkına da izah edemeyeceği bir çelişki olur. Teröristle aynı çuvala gireni terörist bir akrep gibi sokar. Ne kadar teröristlerle destekle destek verirlerse, teröristlerle ne kadar canım cicim olurlarsa o teröristler bir gün bir gün o devletler istediklerini yapmayınca onları vurur. Bunu unutmayalım. Mesele İncirlik'i kapatmak, mesele orayı kapatmak, burayı kapatmak değil. Sevgili dostlarım. Mesele bizim kendimizi, kendimizi net bir şekilde ortaya birlik beraberlik içinde koymamızdır. Devlet ayrıdır, siyasi iktidar ayrıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olmak kayıtsız şartsız hepimizin görevidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de görevi seksen bir milyonu hiçbir ayrım yapmaksızın, Bendensin değilsin demeksizin kucaklamaktır. İşte bunun için adalet paydasında buluşabilmek lazımdır. Bizim yargı bağımsızlığı, güvenilir yargı dememizin sebebi de nitekim budur sevgili dostlarım. İşte bugün Türk İş'in milli duruşundan asla taviz vermeyen değerli dostum abim Ergun Atalay Başkanımızla birlikte yaptığımız basın açıklamasında bunları söyledik. Ve Türkiye'nin ezici çoğunluğunu birlikte kol kola temsil ettik. Sizden de hepinizden de ricam, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir dış saldırı olduğunda kayıtsız şartsız devletin arkasında birleştiğimizi ortaya koymaktır. Bundan hiç çekinmeyin, hiç çekinmeyin. Devlet çatısı çatırdarsa herkes bunun altında kalır. Devlet çatısının çatırdamaması için de adaletin, mülkün temeli olması gereklidir. Sevgili dostlarım, biz başaracağız. Ancak başarırken bu davada ileriye doğru yürürken geçtiğimiz tecrübeleri, yaşadığımız tecrübeleri unutmamamız lazım. Bilgilenmiş halkın gücünün karşısında hiçbir güç duramaz. Lozan barış görüşmeleri devam ederken Türkiye'ye bugün Trump'ın yaptığı gibi şımarıkça yaklaşan İngiltere'nin başbakanına, Avrupa'nın ukala tavırlarına karşı yeni kurulan Türkiye Devleti İzmir İktisat Kongresi'ni toplayarak ekonomik bağımsızlığını nasıl kazanacağını ortaya koymuştur. Bunun da yolu üretmektir, üretmektir, üretmektir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye'ye ekonomik anlamda yıkım getiririz eğer P K K'ya dokunurlarsa diye bizi tehdit etmeye kalkıyorsa onu tehdit edemez. Bu tehdidini kargaların bile güleceği hale getirebilmenin yolu ekonomik kalkınmadan geçer. Ekonomik kalkınmanın yolu ise hukuk güvenliğinden geçer sevgili dostlarım.
Hukuk güvenliği bu ülkede, bu güzel ülkede sağlanırsa ülkemize dünyanın her yerinden hangi şımarık devlet başkanı bizi tehdit ederse etsin yatırım gelir. Layık olanın layık olduğu göreve gelmesi sağlanırsa hukuk güvenliği sayesinde Türkiye kalkınır. Zincirlerini kırar, zirve üstüne zirve yapar. Sevgili dostlarım, bu kısır döngüyü kırmamız için, orta yerdeki fukaralığı, yoksulluğu ortadan kaldırabilmemiz için üretmemiz lazım, üretmemiz lazım, üretmemiz lazım. Üretebilmek için ise hukuk güvenliği lazım, hukuk güvenliği lazım, hukuk güvenliği lazım. Yani bağımsız, tarafsız, güvenilir mahkemeler ve kaliteli, güven veren hukukçular. Biz bu işi hep birlikte başarabiliriz sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun. Bu yayını paylaşırsanız sesimiz, sözümüz milyonlara ulaşır. Bilgilenmiş halkın gücünün önünde hiçbir güç duramaz. Türkiye başaracak, hep birlikte başaracağız sevgili dostlarım. İyi akşamlar diliyorum, hoşça kalın.